Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yepyeni videomuza hoş geldiniz ve bugün sizlerle e, bilgisayarda Play Store e, açılabiliyor mu videosunu çekeceğiz. O zaman başlayalım. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir uygulama kurup arkadaşlar çek çekiyoruz. E, yani yüklüyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olun. Ben çünkü uygulamayı normalde silmeyecektim. Size göstermek için uygulamayı sildim. E, Play Store açma uygulamasını tekrar ama yükleyeceğiz. Tamam. O zaman başlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk önce Google Chrome'a giriyoruz. Yani burada şey. Buraya ara buraya Memo. Memo diye bir uygulamayı indireceğiz. Memo yazıyoruz. Bu arada bilgisayardan yapıyorum. Buradan böyle buraya tıklıyoruz başta çıkan. Buradan da Download diyoruz. Tamam. Şu anda indiriliyor. İndirilebilirse. Sanırım kısa sürecek. O yüzden ben bekleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bak şuradan açacaksınız. Buradan böyle tıklıyoruz. Bak hızlı yükleniyor zaten. Sizde hızlı yüklenir mi bilmiyorum. Yavaş yüklenirse biraz beklemeniz lazım. Şimdi arkadaşlar Memo uygulamamız yüklendi. Buradan şu kız şu tuşa tıklıyoruz. Şimdi bize bir şey çıkması lazım. Şimdi burada arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Biz Quit e, install diyoruz. Accept, accept. Şimdi arkadaşlar biraz yüklenmesi sürecek. Ee, biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Siz de videoyu izlerken e, aşağıdan like atın, bir de abone olun. Yorum da yapabilirsiniz. Yorumlarınıza kalp bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar böyle Evet arkadaşlar, böyle de görmüş olduğunuz gibi açılıyor. Buradan Launch Now'a tıklıyoruz. Ee, şimdi arkadaşlar burada yükleniyor. Bu arada arkadaşlar benim çektiğim Brawl Stars videoları var ya, en son çektiğim Brawl Stars video. İşte ben bunu Memo'dan çekiyordum arkadaşlar. Çünkü bilgisayardan oynamayı seviyorum ben Brawl Stars'ı. Yani Brawl Stars'ı, Minecraft'ı falan. Minecraft'ı ise böyle. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle açılıyor. Sonra buradan Play Store'a tıklıyoruz.
Arkadaşlar, burada giriş oturum açın diyor. Şey, ben nasıl nasıl oturum açılır diye video çekmiştim. Onu yorumlarda bıraktım. Onu izleyerek de oturum açabilirsiniz. Oturum açmayı biliyorsanız da buraya tıklayarak açabilirsiniz. O zaman arkadaşlar, böyle Play Store'u açabiliyoruz. Oturma açarsanız da tamamen açılıyor. O zaman videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.